Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, elimizde olan yerlerden bulduğumuz boş kovanları kulaklığımızın arka kısmını nasıl yapabileceğimizi, nasıl değerlendirebileceğimizi e, göstereceğim. Daha doğrusu bunu daha, daha önceden e, yapmak vardı aklımda. Hatta kovanları neredeyse üç yıldır falan yanımda taşıyorum ama sizinle paylaşmak nasip oldu. Şöyle göstereyim. Bu bir Smith Wesson yani dokuz nokta altmış beşlik bir kovan. Bunu atan silah e, altı patlar gibi toplu bir tabanca. İnternette bulabilirsiniz fotoğraflarını. Böyle bir şey için de böyle uzun bir kovan seçmek istedim. Daha anlamlı olsun diye. E, bugün işte sizinle bunu yapmaya çalışacağız. Ben daha önceden yapmaya çalıştım. Size göstermeden önce gerçekten berbat oldu. Bunu yaparken e, kesinlikle kulaklığınızın e, buna, bunun şu kısmına uygun olup olmadığına dikkat edin. Benim kulaklığım e, çalışmayan bir kulaklık olduğu için sadece size göstermek için yapıyorum. E, şurasının çapı şuraya, şuraya biraz büyük geliyor. O yüzden biraz dışarıda kalıyor. Onları e, zımparalamaya çalıştım. Şuraya düşüyoruz. Onları zımparalamaya çalıştım. Yani bir şekilde uydurmaya çalıştım ama size sadece şunu e, kesip şuraya bir tane delik deleceğim ve e, hoparlörün şu içindeki minik hoparlörün arkasındaki iki tane bağlantı var. Onları lehimlemeniz gerektiğini göstereceğim. Umarım iyi bir video olur. E, size iyi seyirler dilerim. Arada sırada yine size e, ne yaptığımı, ne ettiğimi göstereceğim. Öncelikle e, kulaklığınızın arkası kulağınıza çok kaba gelmesin diye küçük bir parça kesin. Ben ilk başta çok büyük kestiğim için şöyle göstereyim size. Yani bir santimlik veya bir buçuk santimlik bir yer kesmenizi tavsiye ederim. Şunu ben bir ayarlayayım. Şöyle bir buçuk santimlik bir yer kesmenizi tavsiye ederim size. Bunu ben hemen işaretleyeyim. Elim ayağıma dolaştı.
Tam neredeyse buraya denk geliyor. Ben buraya bir çizeyim. Elinizde düz tornavida tarzı bir şey varsa bunu bu şekilde çizebilirsiniz. Şu şekilde çizdim. Şimdi küçük el frezemizle veya işte demir testeresiyle yapabilirseniz demir testeresiyle yapmaya çalışın. Ben şöyle e, küçük bir penseyle tutup el frezemle kesmeyi deneyeceğim. Tabii öncelikle el frezesine taşı takmamız gerekiyor. El frezemiz bu. <clears throat> Şuradan mandolini açıp açıp ucunu değiştiriyoruz. Ben taşını daha önceden hazırlamıştım. Şu şekilde takıyoruz. Ucunu güzelce sıkıyoruz. Sıktıktan sonra şöyle kilit kalkması için çeviriyoruz. Bir dengesizlik var mı diye bakın. Çünkü dengesiz bir ee, takılı sizin için sıkıntı yaratabilir. Parçaları yüzünüze sıçrayabilir, elinizi kesebilir. Eldivenle takın. Bulabilirseniz gözlük takın. Etrafınızda dolaşabileceği, dönerken dolaşabileceği herhangi bir şey kaldırın. Ortalığı ilk önce boşaltın. Şöyle göstereyim. Bir buçuk santim. Milimetre olarak ölçer. Şöyle kapatalım, kenara koyalım. Gösterdiğim gibi şuradan işaretlemiştim. Bu arada el freziniz varsa kesinlikle e, kullanmadığınız sürece kapalı tutun. Herhangi bir kaza anına hazırlıklı olabilmek için. Şöyle tutuyorum. Göründüğü üzere biraz geriden tutun. Bir elinizle tutup şu kadar uzaklıktan kesmeye çalışın. Tabi açmanız lazım ilk önce. <laughs> <clears throat> Evet, kestik frezimizle. Biraz e, yüzeyi düzgün olmayabilir. Şu şekilde kestik. Düzgün olmayabilir. Bunu e, zımparanızla zımparalayın. Ve <clears throat> göz kararı düz bir şekilde getirmeye çalışın. Onun için de zımparamızı takalım. Parça bu. Kestiğimiz parça. Sizinki e, dokuz milim küçük olacağı için belki daha az kesebilirsiniz. Bunun boyutu şöyle göstereyim size. E, nereden baksanız bir üç santim falan. üç santim olduğu için siz biraz daha az kesersiniz diye tahmin ediyorum. Ona göre ayarlayın. Mermilerin de şöyle arkalarını göstereyim. İlk önce e, el frezemizi kapattık. Sonra çalışmadığından, çalışmayacağından emin olup ucunu çıkartıyoruz. Dikkat edin, şu kısım taş hassas olduğu için çabuk kırılabiliyor. Dikkat edin. Daha önceden kullandığım bitmek üzere olan bir taşı takıyorum. Ve kilidini kaldırıyorum. <clears throat> Bu sefer en uzak tutabildiğim kadarıyla tutacağım. E, frezemizi çalıştırıp bunu göz kararı düz bir şekilde getirmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi yeterince düz oldu. Frezemizi kaldırıp kapatıyoruz. Güvenliğe alıyoruz. Ondan sonra e, delik delmemiz gerekiyor. Deliği ben daha önceden şöyle göstereyim. Keserek yapmaya çalıştım. Keserek hiç esnetik olmadı. Hatta birkaç kere kaçtı. Şöyle göstereyim. Kaçtığı için tabii ilk deneyimlerim olduğu için kaçtı. E, keserek olmayacağı için şuraya küçük bir delik deleceğiz. Şu kısma küçük bir delik deleceğiz. Ama dikkat edin, içinde e, kalın bir tabaka var. Yani o da tam şöyle bir iki milime denk geliyor. Bir iki milim sonra delmeye başlayın. Onu da kendinize göre e, ayarlayın. Ben mesela şöyle yapacağım. İnce bir kargı burnumla en sona dayıyorum. Ve e, bu kalın kısmın nerede olduğunu ölçüyorum kendimce. Ondan sonra elime küçük bir Düz tornavida alıp onu işaretliyorum. Şu şekilde işaretliyorum. Tam burada, tam şu üstteki çizgiden deleceğim. Bunun için de iki milimlik şuradaki, daha önceden hazırlamıştım, o yüzden burada değil. Şu iki milimlik ee, ucu kullanıyorum. Delmemiz için kesinlikle bir yere sabitlememiz gerekiyor. O yüzden e, çok dikkatli olun. Mengene gibi bir şeyiniz varsa onu sabitleyin ve öyle delmeye çalışın. Çünkü e, gerçekten hiç esnetik olmuyor. Çok da tehlikeli oluyor. O yüzden ben şimdi mengenenin başına gidiyorum. Mengeneyi şu şekilde e, kıstırdım kovanı. Kovanın üstündeki çizikleri görüyorsunuz. Mengene de e, bir tane torna mengenesi olduğu için bu şekilde. Yoksa farklı bir şey yok. Bunu kıstırdım şimdi. İyice sıkın. Sabit durduğundan emin olun. Ondan sonra delmeye başlayın. Şu şekilde bir e, nokta koydum. Bunun üstünü deleceğim. Öncelikle çok iyi sabitlemeniz gerekiyor gerçekten. Çünkü çok kayıyor. Şimdi delip dönüyorum size. Delme işlemimiz başarıyla gerçekleşmiştir. Bayağı zorlandım ama oldu. Şimdi geçelim diğer işlemlere. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, dediğim gibi deldim. Gerçekten zor ve tehlikeli bir iş. Ee, o yüzden yavaş yavaş el yatkınlığı kazanmanız gerekiyor. Şöyle malzemelerimizi yerlerimize koyalım. Ondan sonra matkabımızı da yerine bırakalım. Evet, şimdi kulaklığı hazırlamaya geldik. Şöyle gösterelim. Burada küçük bir delik yaptık. Şuraları kestik. Buralarda güzel yaralar bıraktık. Ondan sonra buralara daha da dikkatli olup bu kadar da yara yapmazsanız daha güzel olur. Dikkat edin. Ben bunun için şöyle şu bir. Bunu böyle zımparalamıştım. Nette koçum. Şöyle zımparalamıştım. Zımparalıyorum ama şuraları kalıyor. Ama burası çok güzel bir görünüm elde ediyor. Şöyle göstereyim size. Bu normali, bu zımparaladıktan sonraki hali. Gerçekten güzel. Bakalım belki yaparız.
O yüzden ee, he, yapacaksanız eğer birkaç tane fazladan alın yanınıza ki zaten iki tane yapacaksınız. Birkaç tane fazladan alın ki hata payınızı göz önünde bulundurun. Şimdi ne yapacağız? Şimdi birazcık ağız yamulmuştu sıkarken. Onu temizledik. İçinde birkaç tane kalıntı var. Onları alalım. Tamamdır. Şöyle deliği görüyorsunuz şurada. Tamam, tertemiz oldu. Şimdi kulaklığımıza geçelim. Ortalığı temizleyelim. Kulaklığımızın silikonunu ilk önce bir çıkartalım. Çıkartıp kenara koyuyoruz. Sonra şu kısmını arkasıyla ayıran bir çizgi var. Şurada görüyorsunuz. Bunu e, ayıracağız, alacağız. Şu kısmı arkasından alacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Şunu alıyoruz. İlk önce şu kısmı çıt diye kırıyoruz. Sonra bunu buradan aşağı çekerek bunu burada kıracağız. Tabii ki ne? Bu küçük geldiği için daha büyüğünü alıyoruz. Şöyle hiç incitmeden şuradan alacağız bunu. İncitmiyoruz. Ürkütmüyoruz. Gördüğünüz gibi ayrıldı. Şuradan kabloyu içine doğru itip şunu buradan tutuyoruz ve çekiyoruz. Şimdi bu kısmı kıralım. Kırıp buradan kurtarmamız gerekiyor. Burayı çıkartıp alıyoruz buradan. Bunlar çöp. İyice de kollarımızı sıvayalım. Şimdi burada lehimleri var. Lehimlerin yerini karıştırmadan le- lehimlememiz gerekiyor. Öncelikle mavi sol tarafa geliyor, kırmızı sağ tarafa geliyor. İyice dikkatlice inceledikten sonra. Ha bu arada şu, e, şu plastikle şu aradaki hoparlör ayrılıyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Ulan. Kablolara zarar vermemeye çalışın. Heh, çıktı. Asıl sesi bize ileten malzeme bu. Küçücük bir hoparlör. Hop, netledik. Gördüğünüz gibi. Eğer şu kısım, şöyle göstereyim. Şuraya uygun olsaydı, yani bu tam içine geçiyor ama şu dışındaki görünen kısım kaba kaldığı için yani bunu yapmayı planlamıyorum. Bunun üstüne şunu koyacağım. Şunu şu şekilde koyacağım. Tabii siz e, şunu uygun alacağınız için, şuna uygun, yani daha doğrusu şu kısmın e, kovana uygun olanını alacağınız için bunu direkt şuradan lehimlerini kurtarıp kabloyu buradan geçireceksiniz. <clears throat> Buradan tekrardan lehimleyip e, kulaklığınızı kullanmaya devam edeceksiniz. Yani şu şekilde olacak.
Şunun şuradan bağlı olduğunu düşünün. Şurasının çok güzel bir şekilde oturduğunu düşünün. Ve şu silikonu şuraya taktığımızı düşünün. Bu şekilde kulağınıza girecek. Tabii ki şu delikli kulaklığın yerini ayarlamayı unutmayın. Bu şekilde kulağınıza girecek. Şuradan lehim makinemizi alıp fişini takıyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. <clears throat> Bakalım ısınmış mı? Evet, ısınmamış. Şimdi bakalım. Evet, hala ısınmamış. Şöyle kontrol edeyim. Temizleme kabına şöyle birkaç kere bandıralım. Heh. Bu arada elimizde yakmayalım bunu yaparken. Kesinlikle eldiven kullanın. Heh. Kırmızı kabloyu kurtardık. Şimdi sıra mavide. Demokraside çare tükenmez. Bunu buradan küçük bir yan keskiyle kesiyoruz. Şimdi kablomuza dönelim. Kablomuzun ucu düğümlü. Şöyle düzeltiyorum. Şimdi şu kabloları güzelce, şu maviyle kırmızı kabloyu güzelce birbirine sarıp çevirip şuradan deldiğimiz delikten içeriye doğru sokuyoruz. Birazcık ilerletip kablomuzu çekiyoruz. Kablo uçlarını açıyoruz. Bunları bir güzel ayıralım birbirinden ki lehimlememiz kolay olsun. Şimdi hoparlörümüze tekrardan lehimliyoruz. Şöyle yapalım, ben sizi şuraya biraz yakınlaştırayım. Isınmasını bekliyoruz. Bekle Allah, bekle Allah, bekle Allah. Tabi lehim makinemiz ısınırsa. Lehim makinemiz ısındı. Hemen küçük bir lehim parçası alıp ee, hemen lehimleyeceğim kabloyu. Hay ben senin gibi lehim makinesine. Lehim makinesinin ucunu kesin. <clears throat> Gideceğim herhalde kardeşim. Lan manyak gelsene ya. Heh. Heh. Ve lehimimiz oldu. Lehimimizi sonunda yaptık. Şöyle göstereyim. E, netle koçum. Lehimimizi yaptık. Ondan sonra tekrardan şöyle çekerek e, hoparlörümüzü şu kısma yerleştiriyoruz. Bu kısmı yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra e, dediğim gibi şu şu kısım bunun üstüne geçiyor. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Kulağınıza geçiriyorsunuz. Bunu isteyen e, zımparalar, isteyen güzelce parlatır.
İsteyen daha kısa yapar, isteyen daha uzun yapar. Bu şekilde bir şey oluyor. Daha sonrasında şuraya silikonlayıp yapıştırıyorsunuz. Sonrasında üstüne kulaklığı geçirin. Ee, istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şu an benim elimde olan e, bozuk bir kulaklığımı yaptığım için size göstermek için yaptım. Ee, bu bu şekilde görünüyor. Siz şuraya uygun bir kulaklık bulup yaparsanız gayet memnun olacağınızı düşünüyorum. Umarım siz de çok güzel zaman geçirmişsinizdir videomu izlerken. Bu karantina günlerinde size e, zaman geçirebileceğim ve eğlenebileceğim bir video çekmek istedim. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Evde kalın.